Merhabalar, bugün Zooba oyununu oynayacağız. Bakalım bu oyun nasıl bir oyun? İlk olarak zümrüt kutumuzu açacağız. Bir şey çıkmıyor. Ödül aldık. Ee, güzel ödüller. Kumbaramız doldu. Ödül alıyoruz buradan da. Etkinlikler. Ödüllerini topla. Topla. Diğer ödüllerini de topluyoruz. Ve oyunumuza dönüyoruz. Merhabalar, bu Zooba oyunu. Ee, karakterler, Brawl Stars'ı biliyorsanız e, kanalımdaki başka videolara da bakıp orada görebilirsiniz. Brawl Stars videomuzda çok var. Ee, karakterler çıkartıyoruz kutulardan. Ama karakterlerin çıkması için de bir sonraki lige geçmemiz gerekiyor. Lige geçmek için de kupa kazanmamız gerekiyor. Bu arada şunu da bir alayım. Ee, internet sorunu oldu. Heh, düzeldi. Lig atlamamız gerekiyor. Ee, kupa kazanarak, oyun oynayarak kupa kazanıyoruz ve lig atlıyoruz. Dördüncü lig olunca değişik değişik şeyler kazanacağız. Beşinci ligde değişik, altı değişik. Bir sürü ligler var. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşte bitiyor, evet. En son efsanevi sandığı alıyoruz ve oyunu bitiriyoruz. Karakterlerin de kendine özel kupa yolları var. Hemen alalım şuradan. Oyunun başında size üç tane karakter çıkartıyor. Nix, tilki mi? Yoksa başka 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 şeyler de var. Ben tilkiyi beğendim. Güzel duruyordu. Ben tilkiyi aldım. Ee, oyuna başlamak için sağ alttaki e, savaş butonuna basıyoruz. Molly için öğe varmış. Hemen donanalım ki karakterimiz daha da güçlensin. Donan dedik. Ve savaş bölümüne tıkladık. Evet. on beş kişilik bir oyun bu. on beş kişiyle savaşacağız. Normalde farklı da olabiliyor tabi. Evet. Yerden bir şeyler toplayacağız üstüne gidip. Yanımızda da Joey, bizim çocuğumuz var. Bize karakterlerin yerlerini gösteriyor. on dört karakter kalmış. Sol üstte gözükebiliyor. Sol üstte. Ee, onun yanında e, onun yanının yanında da kaç kişi öldürdüğümüz. Harita açmak için de haritadan bir şeyleri görmek için sağ üstte E, haritamız var. Kırmızı bölge çok kötü. Orası ateş, bizi yakacak durumda. Ama bize doğru gelmesi biraz zor. Bu arada saldırı. Nişan almak için e, silahımıza tıklıyoruz ve ilerletiyoruz. Bu arada yüzerken vurmak, yani e, nişan almak, herhangi bir vurmak, bomba atmak yasak. Ama ben yüzmüyorum şu anda, atabilirim. Bu çubukla hem bu alanda kişi varsa onun canını yakıyoruz hem de ileriye atılıyoruz. Bombamızı atıyoruz ve bum patlıyor. Fek güzel. Güç pompalı bizimki. Süper gücümüz de zıplama. altı kişi gel kalmış. Tamamladığımız görevlerde yıl yıldızlarla, yani altı sol üstteki altı yazısının sağ alt çaprazında bum patladı. Patladı. Evet. beş kişi kaldı. Ve biz daha kimseyi öldüremedik. Ve bizi öldürdüler. Yoni diye bu kalemun bizi öldürdü. Beşinci olduk. Gayet güzel bir skor. Evet. Molly karakterimizle de ilerlemiş bulunmaktayız. Tekrar oyna ve menü bölümü var. Menü dedim. Ve bu kadar. Sağ tarafta aç tarafına bastım. Bir kutu açıyoruz. Her gün geliyor kutular. İstediğimiz ee, bir şeye dokunup hop hemen açmaya başlayacağız. on iki saat sonra. Grubumuz da oluyor üçüncü ligden sonra. Şöyle göstereyim. Ben Fenerbahçe diye bir gruba katıldım. Siz de istediğinize katılabilir ya da kendi kulübü, kulübünüzü kurabilirsiniz. Bu oyunu yükleyenler ve e, ve yükleyip kulüp kuranlar lütfen yorumlara yazarsa sevinirim. Şöyle. Ben ellide elli kulübümüz full dolu. Böyle göstereyim. Klanda e, kasa hızlandırma var. Birilerine yardım ediyoruz. üç dakika önce açmasına yardımcı oluyor. Ve biz de diyelim ki lütfen siz de bize yardım edin.
Lütfen kutuma yardım ediniz dedim ve gönderdim. Evet, böyle güzel bir oyun düşünüyorum diye düşünüyorum. Eğer siz de beğendiyseniz bu oyunu yüklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Can Özyürek YouTube'da kalın.